Hoş geldin bahar la la la. Hoş geldin dostluk la la la. <laughs> Vallahi bahar geldiğinden beri dilimde bu şarkı dolanıyor. Bir baktım sabahleyin de Sezgicim koymuş. Bu şarkı eşliğinde bir paylaşım. Ee, bugün çok güzel bir hava var <laughs> İstanbul'da. Çok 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 güzel. Ve şahane bir teklif geldi. Hiç görmediğim bir yere doğru e, yol alıyorum. Bukoleon Sarayı. Bizans saraylarından bir tanesi. Ve ben hiç gitmedim. Böyle inerken de içimdeki coşkuyu sizlerle paylaşmak istedim. Az kaldı. Sevgili dostlar, anlatmasam çatlarım. <laughs> Ee, İstanbul'un tarihi kursundan bir arkadaşım bugün için çok cazip bir yer sundu bana. Bukoleon Sarayı. <laughs> Ee, sanat tarihi dersinde şöyle bir göz kırpmıştı ama bugün gezme şansına sahip olacağım. Şimdi bilmiyorum tabii, hiç gelmedim. Toplu taşımayla geldim bu arada. Gelirken insanlara soruyorum falan. Ya çoğu bilmiyor. Sonra bir polise sordum. Küçük Ayasofya'nın orada. Dedim ki Bukoleon Sarayı nerede? Buckingham Sarayı mı dedi. <laughs> Dedim yani Bizans'ın Buckingham Sarayı olabilir ama ben Bukoleon Sarayı'nı arıyorum. Böyle enteresan bir şekilde başladık güne. Şimdi geldim, ben buradayım. Ee, kamerayı da bir döndürebilirsem eğer. Um, başardım mı? Başardım. Hava şahane arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel bir hava. Bayağı da ortaya çıkarmışlar gördüğünüz gibi. Yani ben bu kadar büyük bir şey beklemiyordum işin gerçeği. Bakalım, İ B B etkinlikle geldik. İ B B etkinlikle gezeceğiz. Merhaba. Yani yorumlarımı sonra yazarım. <laughs> Belki siz de izlersiniz, gelirsiniz, takip edersiniz İ B B etkinlikten. Çok teşekkür ediyorum.
E, bir tane daha getireceğim.
Kaskım, kaskım da var şimdi. Evet, biz geziye başlıyoruz. <laughs> Kasklı bir fotoğrafımı atarım. <laughs> Şimdi biraz masraflı, gözlüğü çıkar, saç toplu falan. Öpüyorum herkesi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.